Çiftçinin kanalından yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 50'lik viyollerimize tohum ekeceğiz. Ne lazım bunun yanında bize? Kokopit, torf, perlit. Perlitle kokopiti karıştırıp viyollerin içine sereceğiz arkadaşlar. Viyollerin içine serdikten sonra bunların içine ata tohumlarımızı ekeceğiz. Yanımda ihtiyar bir ninem var. Ata tohumlarını ekecek. Ninem de sizlerin dualarını bekliyor. Her an öbür tarafa gidebilir. Onun için dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar ninemize. Evet, viyolleri doldurmaya ve perlitle torfu karıştırmaya başlayalım. Ninemin kulakları biraz duymuyor. Nineciğim, perliti yarıp torfun üstüne ekleyebilir misin? Ha, yar bakayım, dur ben yardım edeyim sana. Yapamayacaksın galiba bu işi de beceremeyeceksin.
Seslen ya. Sanki benim gözüm mü görüyor ya?
Ben ihtiyarlarla da iş yapması vallahi oluyor. Hem biz video çekerek sizlere zorlu koşullarda
Bıçağı bıçak gitti oğul ya bıçak.
perliti bu şekilde. Şimdi bunları nineciğim karıştır bakayım. Güzelce karıştır bunları. Tamam öyle çok döktün la. Yeter nine. Tamam.
Şimdi burada toprak da var oğlum.
Tamam, bu şey olmaz, sıkıntı olmaz. Tamam, karıştır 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 bırak.
Bunun içine karıştıracağım oğlum ya.
Bu ne lan?
Burada da o toprak kör müsün?
Bu toprağı karıştırma lan. Nasıl toprak bu?
O nasıl top? Onu ben pazardan aldım ya.
Tamam hadi nineciğim karıştır bakayım. Onu da karıştır, sıkıntı olmaz. Daha bunu da dök. Pazardan almış. Ninem tohumu kara toprak almış. Onu da karıştır. He, bir güzel harmanla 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 nine. Harmanla nine. Evet arkadaşlar, bunu böyle harmanlayıp şu görmüş olduğumuz viyollere sereceğiz. Harmanlama işlemi devam ederken biz de viyollerimizi hazır edelim. Evet, ha şöyle vallahi bu işi biliyor. Bu ihtiyarlar bu işi biliyor. Güzelce harmanladı. Şimdi tamam yine şu viyollerin içine ser bakalım. Avuç avuç öyle değil, komple ser bir düzle. Avucuna avucuna avucuna. Ulan üstüne dök, şöyle hepsini dök. Yığ böyle yığ. Ha. Yığ öyle ha, yığ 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 yığ. Yığ güzelce ne.
Evet. Güzelce şöyle bir salla otursun yerine. Tamam, oturdu. Evet, süper. Şu boşta kalanları da şöyle doldur.
Çok koyma oğlum ya.
Nineciğim.
Üstüne koyacağız biraz.
Tamam, yeter. Şimdicik tohumlarını ek bakalım. Güzelce çıkar tohumlarını hazırladın mı? Hangi kaplarda bunlar? Evet işte arkadaşlar görüyorsunuz, bakın tohumlar özel kaplarda böyle. Yani İsrail'in bunları bulamaması büyük bir mucize. Tohumları ele geçiremedi hala. Ata tohumlarını. Evet nineciğim. Dik bakalım tohumu. Tohumu böyle şimdi ninemiz de ilk defa böyle bir şeyle karşılaştı.
Diktim.
Daha önce böyle profesyonel bir şey görmedi.
Böyle mi koyalım?
Ne o tohumu o nine?
Bu domates.
Domates mi? Şöyle koy işte kararınca. Bunları da böyle göm bir yandan. Üstüne şey atıveririz. Ben sıkıştırırım bunları. Sen koy üstüne hep. Heh, öyle koy. 3 tane 5 tane koy da ayırırız bunları köklerinden.
Sırayla koyalım oğlum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş bahar geliyor. Manzara da o biçim. Bu şekilde tohumlarımızı koyduktan sonra arkadaşlar biraz daha üzerine torflayıp sonra karışımımız var. Biraz ne karışımı bu? Köklendirme gübresi falan vereceğim. Organik. Onu verip yani fıs fısla sıkacağım onu. Daha iyi olsun diye. Evet arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi tohumun üzerine biraz şey at.
Kaç tane bunda oğlum?
Nineciğim. Sen şunun üstüne azıcık torf at nine. Torf at nineciğim.
Ser toru, torfu ser. Torfu serip düzlüyoruz. İşlemimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Çim dikme işlemi böyle oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Çiftçisin sen, Çiftçi Kal kanalında bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu Pepsi Cola değil tabii ki de. Pepsi şişesine fıslatma taktım. Görüyorsunuz. Buna organik madde içerikli gübre var. Kola değil bu. Bunu viyollerimizin içine diktiğimiz çimlerin üzerlerine artık gübre olarak tam sıkıyoruz ki şu şekilde, bu şekilde sıktığımız zaman çimler daha güzel gelişme sağlayacak. Gübre vermeyi de unutmayın, ihmal etmeyin. Gidip kola alıp 2,5 litre kola vermeyin. Sonra bakar durursunuz bitmedi diye bana yağlarsınız. Kulaklarımı çınlatmayın. Zirai ilaç bayilerinden organik madde içerikli gübre alabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamızı bu şekilde tamamladık. Ben bunu ne yaptım? Küçük bir sera yaptım bunlar için. Şimdi bunları oraya taşıyacağız. Biraz bol sıkıyorum ki daha, çünkü bakın yarım litre bile gitmedi. Evet, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, çimimizi alıyoruz. Yapmış olduğumuz ufak seramıza bunları diziyoruz ki daha hızlı bir şekilde sıcaktan dolayı hemen çıksın diye. Bunun da kapağını kapatacağım. Diğerlerini de yanına koyup Seramız bu şekilde. Ufak bir sera. El yapımı. Bu şekilde siz de uygulama yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle arkadaşlar.